Bunu özel şey yaptır Neco. Gözüm. Sen Türkiye'de bunu özel, özel bir tane ters gitti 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 gitti. Ciddiyim, Türkiye'de özel bir ters yaptır buna. Girip çıkması için. Buradan girecek, oradan çıkacak. Ciddiyim girdi. Desene bundan sonra kaçarsa tersliği koy ver, gelir o geriye. Naz bak şimdi bak Naz Naz gitti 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 bak bak.
Orada mı çıkıyor?
Bak içine giriyor değil mi gene?
Manyak bu iş ya. Gömü var gözüm içinde bunun. Ya bir şeyler çağırıyorsun orada.
Bence de altın var bence onun içinde.
Şimdi düşecek ha.
Ben diyorum Neco'ya bak onu bir delik aç koy kafesini diyorum.
Kırdık zaten, geri yapıştırdık. Baksana parçasını da çöpe atmışım.
Tamam da üstünü biraz daha açın. Koy kafesi ya, kuş ne güzel rahat rahat girsin çıksın.
Ya ama o sıkışır ki kuşun içine.
Kızım çıkması çıkacak şekilde koysun.
Öyle çıkamıyor. Yan çevirirsen çıkıyor şimdi. Delik açtık diye. Işık alıyor, korkmuyor artık.
<laughs> Koruyor. Öbür türlü şeysiz kalıyordu, karanlık oluyordu. Ne o şimdi bir lamba takmak
Evet.
Naz YouTube'u koyacağız.
istersen.
Ya o zaman konuşmasana, herkes seni duyuyor.
Bak bak o.
Bence de.
Gördü. Girdi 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 girdi. Şimdi öyle bastıracağım. Ha gitti. Bu sefer gitti. Bu sefer gitti.
İnanmıyorum,
Çıkamayacak.
Şimdi çıkmaz galiba.
çıkamayacak geri.
Onu kıracaksın gibi sen gözüm.
Ay yazık. Sıkıştı. Yok.
Komando gözüm bu ya, haberin yok senin. Askerler de yaptı acaba bu. Dağcı komando.
Bak.
Gözüm bunun acaba diyorum ki e, e, şeylerinde yani eski dönem akrabalarında köstebeklik var mıydı?
Az kenarda bir olursa şey oturabilirsin.
<laughs> Varmış.
Yok yok.
Osman
Küçük ya. Zorla içeri girecek. Şuna baksana.
Tam ne var bunun için diyorum ben. Geçen girdiğinde ne yaptı öyle öyle duruyor mu?
Çıkamadı. Korktu. Arkadaşı çıktı. Bağırıyor.
Ha, korktu bir de.
He?
Bayağı maceracı bu.
İçine girelim dur.
Siz onu şey için koyabilirsiniz, kafesin içine.
Sıkıştı.
Osman böyle bir kuş alalım oldu ama böyle bir şey yaptı.
Sizin kuş böyle yapmaz.
Gel artık gel.
Geliyor geliyor.
Gel. Ha gene oraya gidiyor.
Öyle düşer şeyin üstüne.
Bak deliği alıyor deliği. Deliği arıyor. Ne diyor?
Oradan giremez.
Bence oradan bir delik açsam ona. Destere getir. Matkaba.
Giremez.
Kafası şarj etmeden önden gireceğim.
Ama bize parkete alalım mı?
Altını del.
Baba.
Ha bu.
Bize parkete alalım mı?
Osman onu annen soracak oğlum. Çünkü temizliğini şeyini siz uğraşıyorsunuz.
Je mag toch wel in jouw kamer blijven.
Ja, is goed.
Ama yazık kuşa.
Bak benim şey var.
Niye?
Babacım öyle ayrı kuş böyle insanların yanı yani ilgi ister.
Bu neresi
Evet.
Sıkış.
kuş?
Kafası.
İstanbul hepsi.
Öyle mi?
Hı hı.
Böyle tersi giren kuşlardan varsa bakarız. Bak bak döndürecek döndürecek.
Dendiriyor.
Oyuncak gibi oldu.
Böyle hoşuna gitmedi.
Evet hoşuna gitti. Ha buldu. Nihayet.
Ama giremiyor ki.
Aslında şöyle çevirsek o...
Tutamıyor ya.
Yok tutunamıyor. Öbür çeşit daha iyi.
O değil de altını sıkacak şimdi dangalak.
İlla oynayacak.
Ya bu testin ne buluyor bu ya? Ha, ha, ha.
Hadi.
Hadi hadi az kaldı.
Sanki hani yarışmaya içine girecek diye.
Girecek vallahi girecek bu sefer Neco.
Çıkamaz.
Yine kıracaksın sen onu.
Sıkıştı.
Başka çaren yok.
Ama kuşu kırma.
Bak o o o, o şeyin de soktu mu tamam.
Ay yazık sıkıştı.
Aa kanadı kırılacak.
Aa bence çıkarın.
Ay Necati abi.
Ay ben bakmayacağım.
Kanadı kıracak yoksa çıkar.
Yok Neco onu yardım ediyor da.
Aa girdi.
Nasıl çıkacak o şimdi oradan?
Dur bakalım çıkar, çıkar o çıkar çıkar.
Kaan.
Şşt.
Kaan.
Onu da kalsın o kuş. <laughs>
Yok ya, çok tehlikeli. Çıkamaz.
Bakıyor orada.
Yumurtlayacak yumurtlayacak. Yuva yapacak yer arıyor.
Ya ama baba sadece ay su verirsin.
Girdi içine. Yavaş oğlum.
Kaan kocaman olmuş.
Küçükler büyüyor ya. Kaan senin kuşu götüreceğim ben.
Ya çıktı çıktı.
Senin kuşun ismi ne?
Gel. Peki.
Peki götüreceğim ben onu.
Gel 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 gel. Bak işte bu.
Tamam öğrendi artık Neco. Yalnız bir tek sorun var. Girerken mecbur yardım etmen lazım. Çünkü kanadına şey yapıyor.
Yok yok kendisi giriyor.
Ay.
He? Yok yedirek.
O da <laughs> kafa kafa oldu kafa.
Kafa mı?